Takarsın, cebine sok. Oo, parkı kaplamış.
Dolaşalım mı?
Parkı kaplamış. Cebin nerede lan?
Bak elini alırsan donarsın bak.
Ya. Deme. Yumuşacık. Dokunacağım. Ben öldüm, ben bittim, ben bittim.
Allah korusun kız.
Benden başka yok. Daha çok bulacağım. Ay.
İnme aşağıya, inme. Bak.
İnmeyeceğim. Sana atmak için aldım.
<laughs> Sakın. <laughs>
Yumuşacık zaten.
Gel.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Yumuşakmış. Baba.
He?
Hadi düş. Ya düşmüyor bu. Kar. Kar yağacak şimdi. Kar yağıyor. Ya çok güzel. Özel. Özel. Şimdi gördüm alasım geliyor. Dokunasım geliyor. Ve rahatsız oluyorum. Yumuş.
Bak bak bak. Buzu görüyor musun?
Oo.
Bak şöyle sarkmış, sarkıtlar olmuş.
Oo. Oralardan, oo. Oralardan uzak durmamız lazım.
Evet, çok bak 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 bak.
Ve kaygan yerlerden de.
Evet. Bak bak. Gördün mü?
Oo, bu sarkıntısı.
Sarkıt derler buna.
Sakın. Oo, aya bak.
Evet.
Ay çok güzel.
Fena değil.
Fena değil, pardon.
<laughs> E ne dememi bekliyorsun?
Oş. Sarkıtları.
Bak yerde pek kar kalmamış. Hemen erimiş, gördün mü?
He.
Toprak artık soğuk olmadığı için.
Buradaki ne?
Kız! Anam! Bak burası çok kaygan, çok.
Oo. Evet, kaygan. Çimenlere basmayalım. Burada mı yürüyelim arkadaş? Kayalım kendimizi. Allah korusun da.
Ne güzel olmuş parkımız, görüyor musun?
Ee, bak şu aralıklara karın girmesi beni çok güzel gösteriyor.
Ve kimsecikler yok.
Şu yere bakar mısın?
Evet, bakarım.
Çok güzel.
Kaymaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır, sadece buzluyorum.
Gel yanıma gel.
Çünkü Güzel şeyleri görmek benim hoşuma
Ay ay.
Türk'ten bir arkadaşımın da sime, e, simetrik şekiller hastası mı ne? Öyle bir hastalığı varmış.
Hmm, simetri hastalığı. Öyle mi?
Aha. Yani minik minik küpler var ya.
Hı hı.
Onları görünce şey dayanamıyor. Minik Nutella, Nutellalar var ya.
Hı hı.
İşte onları görse hiç dayanamaz herhalde.
Simetri hastaları her şeyin düzgün olmasını ister.
Mesela bir karın parçalandığını görürse ne olur?
Bilmem. Kafayı yer herhalde.
Kafayı yer. Kafayı yer. Kafasını da yer, muz da yer, vitamin de yer. Her şeyi yer.
Şuna bir tekme atsam devrilir mi acaba? Bak kafasında takka gibi kalmış.
Ay, elimde kaldı.
Şimdi ben de sana atayım mı? Ha? Elinde eldiven var değil mi? <laughs> Yes.
Bana!
<laughs> Aman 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 aman. <laughs>
Nasıl? Oo, buralar kayabilir. Oo, şuna bak! Kesinlikle kaymam lazım oradan.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Evet. Ben bir çılgınım.
Farkındayım. Hayır ya, ıslanacaksın. Bak ıslanırsan hemen eve götürürüm bak.
Yaz gününde de kaydırakları...
Bak bir de o, orada da sarkıtlar olmuş bak. Dikkat ediyor musun?
Oo. Sarkıt alayım mı?
Al bayım bayım.
Ah. Ah. Ah.
Aşağıya çabuk.
Sarkıtlar çok güzel.
Ama bak dışarıya gidecektik hani. Hani dışarıya gidecektik.
Sarkıtlar çok güzel ama buradan olsun.
Hadi bak geliyorsan dışarıya gideceğiz. Değilse ben kendim tek başıma gidiyorum. Hadi ama.
Tamam, bekle azıcık.
Hadi. Bak saat on bir buçuğa, on bir buçuğa yakın. Şu beş dakika dolanacağız, evimize gideceğiz.
Ee,
Hadi.
şunları bir ellemek istiyorum. Burası.
Bu da eline al.
Ne o?
Birkaç tane buz sarkıtı.
Bence onları çok fazla elinde tutma bak.
Neden?
Eriyor. Eriyor, ellerin ıslanır. Bak takke gibi bak bak.
Aa.
Şöyle vursam devriliyor mu acaba? Gördün mü nasıl devrildi? Şurada var hala. Buradan dikkatlice in. Nereden çıkalım? O kapıdan mı bu kapıdan mı?
Bu.
Hadi tamam. Bu kapıdan çıkalım, öbür kapıdan girelim. Bak sanki hava birazcık daha soğuyor. Pek fazla kar yok ama.
Sende buz sarkıtı var mı hala?
Hı?
Attım mı yoksa buz sarkıtı?
Attım canım, ne arası? Hava nasıl soğuk biliyor musun?
Ben ben sizi giyindiğim için üşümüyorum. Önümü kapatabilirim. Senin önün kapalı mı?
Evet.
Ben sana demiştim. O ceketle donarsın diye.
Hadi.
Kocaman kocaman buz sarkıtı olsa
Araba geliyor bak.
can kaybına neden olur.
Araba geliyor. Araba geliyor, elimi tut.
O kar, o parka gidelim.
Hangisine?
Oh.
Şu araba geçsin diye bekliyorum da o kadar yavaş geliyor ki.
O gelene kadar Kandil Bayramı olur. iki bin yirmi dörtte ya da iki bin doksan birde.
Ben, ben de parkta, parkta köpekler varsa sıkıntı yapar bize.
O zaman kaçarız. Kaçarız.
Oo, birisi kardan adam mı yapmaya çalışmış ne? Görüyor musun bak nasıl toplamışlar. Bak kar yağışı yeniden başladı, görüyor musun?
Evet ama minik minik. Nerede kar? Kardan adam.
Bak kar topunu görmüyor musun?
Yapmış.
Nasıl toplamışlar?
O evet. Biz de mi yapsak? Yapsak?
Hayır.
Neden? Ya baba hiçbir şeyden zevk almıyorsun.
<laughs> O nasıl bir laf ya? <laughs>
Karı elinde sıkıp sıcak. Şöyle kara koyup ve yuvarlarsan büyür. Av.
Bembeyaz olmuş değil mi? Ne güzel.
Evet. Ben parka kaçar, kaçar.
Koşma koşma.
Niye?
Köpek olur diye korkuyorum. Bak bizden başka da kimse yok.
Baba şöyle şöyle yapsana. Baba neden zevksizsin? Şöyle.